Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Farklı oyunlar serimizde yeni bir oyunla daha karşınızdayım. Animal Shelter adlı bir hayvan barınağı yönetme oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu çok uzun zaman önce fark etmiştim ve istek listeme eklemiştim. Çıkmasını bekliyordum açıkçası çünkü hayvanlarla ilgili bir oyun aşırı zevkli olabilir. Şimdi demo versiyonunun çıktığını öğrenince dedim ki tamam, hemen indireyim ve bakalım neler yapacağız. Kediler, köpekler, bir sürü bir şeyler var. Şimdi hemen şöyle ayarlara bakmak istiyorum. Türkçesi var mı diye bir bakmak istiyorum. Büyük ihtimalle demo versiyonu olduğu için henüz Türkçe çevirisi olmayabilir. Belki daha sonradan gelebilir ya da gelmeyebilir. Tamam, start diyelim ve başlayalım. Bugün kimi kurtarmak istiyoruz? Köpekle başlayalım. Ya köpekler çok tatlı. Benim de bir köpeğim vardı biliyorsunuz. Bilenler biliyorlar. Evet, hoş geldik, hoş geldik. Şimdi neler yapıyoruz? Hayvanları iyileştirme var. Hayvanlarla oyun oynama, onları yıkama. Ha, onları galiba sahiplendirme gibi bir durum da var. Bilgisayardan da bir şeyler alıyoruz. Tamam, artık yapa yapa öğreniriz. Şimdi barınağımızı önce bir mekanı keşfedelim. Burası neresi? Evet, hayvanların kafesleri full versiyonda açılacakmış. Orası kapalı. Şurada mavi ok gösteriyor zaten. Büyük ihtimalle oraya gideceğiz. Aynen. Orada köpeğimiz duruyor. Köpek bölümü. Şuradan şöyle geldiğimizde kediyi seçseydik herhalde kedi burada duracaktı. Başka neyimiz var? Ofis var şurada. Burada ne? Klinik diyor. Mesela şöyle bir kliniğe girelim. Şöyle bekleme alanı falan bir şeyler. Ha, ne güzel. Burada böyle bir sürü bir sürü bir şeyler var. Ha, hayvanları burada tedavi etme durumu. Bilgisayarımız var burada. Neler yapabileceğimizi zaten gösteriyorlar. Alışveriş bölümü. Ha, bu neymiş? Neyse, bunlara bakarız. Buradan çıkalım. Bir tane köpeğimiz orada gözüküyor. Azor diye bir köpek var. Herhalde bizim aldığımız köpek o. Neyse, ofisle yıkama bölümü de orasıymış. Oralara da bakarız. Şimdi zaten köpeğimizle ilgileneceğiz. Neler olacağını, bizi nerelere yönlendireceğini göreceğiz. Evet, şöyle bir bahçe alanımız. Anam, süpürgeler de var. Sağla alıyoruz. Nasıl süpürüyoruz acaba? Neyse. Ay dur, attım oraya. Şuraya koyayım yine. Heh, orada kalsın. Evet. Açtık. Azor. Azor köpeğimizi. Evet, pick up dedik, aldık <laughs> kucağımızda. Ya çok tatlı. Şu tarafa gideceğiz. Oradan gidemiyoruz herhalde, dur. Burası neresi? Washing. Yıkamaya götüreceğiz. Ya çok tatlı bir vav vav bu ama.
Burası neresi? Ha. Anam çok tatlı. Evet. Şimdi zaten sol üst köşede de ufak ufak bilgiler veriliyor ama aynı zamanda da mavi okla da gösteriyor. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi görüldüğü üzere bir adet süngerimiz, bir adet medikal şampuanımız var. Fön makinesi. Yani aslında ilk önce bir su tutmamız lazım. Çeşme. Dur. Ha, şöyle bir su tutalım. Üzerini bir ıslatalım. Bu arada yani köpek beslemiş olanlar, besleyenler belki biliyordur ya da bilmeyen varsa da bir bilgi vermiş olayım. Köpekleri, kedilerle de aynı durum söz konusu mu bilmiyorum ama köpekleri yıkadığınız zaman kafa en son yıkanır arkadaşlar. Kafaya asla su gelmemesi gerekiyor. Neden gelmemesi gerekiyor? Çünkü hayvanlarda, yani köpeklerde refleks olarak kafasına su değdiği anda sirkelenmeye başlıyorlar. Direkt şöyle <laughs> ve her taraf su içinde kalıyor. Şöyle köpürtelim. O yüzden de boynundan aşağı kısım komple yıkanır, sabunlanır, durulanır. En son bitmeye yakın kafayı yaparsın. O da sirkelenir ve yıkanma işlemi bitmiş olur. Kendi köpeğimden bunu çokça yaşadık, tecrübe ettik. Zamanında veterinerimiz söylemişti bunu da ve gerçekten de öyle oldu, test ettik. <laughs> Hayvanın kafasına su değdiği anda sirkeleniyor ve her yer su oluyor, köpük oluyor. Evet. Yeşil zaten dolduğu anda bitmiş gözüküyor. Aynen, tamam. Durulamasını da yaptık. Güzel. Ha, şey yapacağız. Dur, kurutmamız var fön makinesiyle. Zevkli olmuş ya. Güzel. Acaba sadece kedi ve köpek mi var? Full versiyonunda farklı hayvanlar da olacak mı? Umarım farklı hayvanlar da olur. Değişik değişik. Şuraya fön makinemizi koyabilirsek. Heh, koyalım. Tamam. Şimdi köpeğimizi tekrar kucağımıza alıyoruz ve götürüyoruz. Şuradan. Bakalım başka neler yapacağız. Yemeğini, suyunu falan bir şeylerini vermek gerekiyor. Hayvan açtır belki. Orada kaplar vardı. Evet, kapları gördüm. Şuraya bıraktık. Şimdi evet, yemek ne diyor? Shop. Evet, alışveriş yerinden almamız gerekiyor. Yani bilgisayardan alacağız. Buradan herhangi bir şey doldurulamıyor. Alışverişi bilgisayardan yapacağımız söylenmişti. Şimdi kliniğe gittik. Kliniği gösteriyor, bir de ofisi gösteriyor. Klinikte bilgisayar vardı ama ofise hiç girmemiştik. Ofiste de var galiba, mavi mavi gösteriyor. Bir de ofisimizi gezelim. Güzelmiş ofiste. Acaba buraları full versiyonda dekore etme, barınağı büyütme, özelleştirebilme gibi şeyler var mı? Hiçbir fikrim yok. Şimdi burada shop diyor. Aynen. Ha, food bölümünde bir tane food alıyoruz.
Bir tane de su alıyoruz. Make order'da tamam, kabul ettik. Çıkalım. Nerede acaba? Kaplara tıklayınca belki de gelecek. Aldık ama. Aha. Drone'la şeyimiz geldi. Ha, çok ilginç. Ha, burada şey varmış. H. Oraya koymuşlar. Bilmiyordum. Ay dur, döktüm yanlışlıkla. Aldık, yere koyamıyor muyuz? Tamam, şurada dursun. Bir tane de su bidonu. Bununla böyle gideyim o zaman direkt. Aç. Su nerede? Burada. Dolduralım suyu. Evet. Bakayım. İçsin. Ciğeri yanmış. Ciğeri yanmış. Vavavımın benim ciğeri yanmış ya. Çok tatlı. Şuna bakar mısınız nasıl içiyor? Bir de yemek. Bir de yemek. Nerede? Şurada. Hemen karnını da doyuralım. Gir içeri. Evet, yemeğini de koyduk. Yemekle suyu şurada tutalım. Suyu bitti galiba. Dur biraz daha su koyalım. Nasıl içti, nasıl ciğeri yandıysa. Evet, birazcık daha su koyduk. Ne haber Azur kalpler çıkıyor. Ya çok tatlı. Aferin, aferin. Kuyruğa bak nasıl sallanıyor, nasıl sallanıyor, nasıl mutlu. Ne diyor? Take the ball and use it to play with the dog. Ball nerede? Top, top varmış, top varmış. Köpekle oynayacakmışız. Topu gören, topu gören. Aha burada. Tamam. Topu aldım. He, köpeği topla oynatıyoruz. Kediyi doğal olarak lazerle. Evet, topu aldım. Diyor ki use to play the dog. Tamam. Köpeğin üzerine bas diyor. Evet, play dedik. Ha, gel gel gel. Ya ne güzel kaşıyor. Bak. Hop. Atla. Şimdi şuraya atalım. Git. Koş koş koş, topu getir. Topu getir. <laughs> Ya. Tatlışa bak ya. Hazır mısın Azur? Atıyorum. Hop. Yakala. Evet, tamam, bu kadar yeter. Ne diyor? Şimdi diyor ki use the computer, bilgisayarı kullanarak diyor bir kamera satın al diyor. Shopping bölümünden diyor. Shopping seçeneğinden diyor. Sonra wait for the drone. Drone'u bekleyeceğiz. Yine drone'la kameramız gelecekmiş. Take the camera, kamerayı kullanarak out the package. Ha, kamerayı paketten çıkar diyor. Tamam. Orayı biliyoruz. Bu bizim Boş kaldı bu burada. Buna bir şey yapamıyoruz herhalde. Tamam, bu sefer de klinikteki bilgisayara gidelim. Shift ile hızlı koşuyorduk. Aynen, hızlı koşmamızı yapalım. Şuradan fıçık fıçık. Tamam, geldik. Şimdi shop'a geldik. Food değil, baksanıza burada kemik, kurabiye alabiliyoruz. Burada başka bir şey var. Kedi için falan. Bunlara daha eklenecek mi bilmiyorum ama burada medical malzemeler var. Hijyen şeyleri alabiliyoruz falan. Oyuncaklar. Dekorasyonda plant alabiliyormuşuz. Other. Evet, other'da kaplar, bowl'lar, lambalar, bir şeyler bir şeyler. Ha, bu yine ofisi o zaman dekore edebiliyoruz herhalde. Yani bowl falan filan bir şeyler diyor. Neyse, kameramızı alalım biz. Şu anda alabileceklerimiz bu kadar. Demo versiyonunda aldık kamerayı. Şimdi şeye gideceğiz. Drone'un gelmesini bekleyeceğiz. Drone yine büyük ihtimalle aynı yere inecektir. Şu H'ye doğru. Bakayım. Drone. Evet, drone iniş yapıyor. Evet, laps diye de attı. Kamera kırıldı resmen ha. Öyle atılır mı arkadaş? Ha, taking photo. Tamam. Köpeğin fotoğrafını mı çekeceğiz? Ne diyor? Hayvanın fotoğrafını çek diyor. Sonra fotoğrafı al ve scan et diyor. Scanner'ı kullanarak. Ha, ofiste yazıcı mazıcı bir şeyler gördüm. Orada tarayıcı da mı varmış? Orada tarayıcıdan geçireceğiz. Ne diyor? Animal Shelter bölümünden click more info'dan find new home. Ha, bir dakika bir dakika. Köpeğin fotoğrafını sisteme yükleyeceğiz. Sonra bir şeyler bir şeyler diyor. Şimdi dur, nasıl çekeceğiz? Ha. Ayağa kalksan, ayakta çeksek. Bu oldu mu acaba? Kamerayı at. Şunu alalım. Bakayım. Azor. Evet, bu fotoğrafla gidiyoruz. Oldu mu acaba? Yani yatar pozisyonda da pek iyi değildi sanki ama. Ayakta çekseydik iyiydi. Yani fotoğraf çek dedi. Bizi çek dediler, çektik. Evet, mavi mavi gösteriyor zaten. Burası scanner'mış. Tamam. Scan et bakalım. Herhalde buradan bilgisayara gidecek. Bir dakika, şuradan çıkıyorum. Fotoğrafı tekrar şuraya attı. Ne diyor? Bilgisayarı kullanarak Animals in Shelter bölümünden More Info'ya gideceğiz. Animal Shelter. Azor'un More Info'su. Tamam. Find a new home diyordu. New home diyeceğiz. Ha, upload photo, tamam. Ya evet, burada. Güzel. Select dedik. Yükledik. Falan filan. Find a new home.
Açlığı falan her şey yerindeymiş. Mail geldi, bakalım. Sahiplenecekler. Merhaba, benim adım Alison Rowley. I saw your falan filan dog. Azor'u görmüş işte falan filan. Mutlu ve sağlıklı bir köpek olmasını istiyormuş. Agresif bir köpek istemiyormuş. Bizimki agresif bir köpek değil yani. Onu böyle seversiniz. Çok çok mutlu, mesut yaşarsınız. I hope nature animals in your my preference falan filan bir şeyler bir şeyler. Thank you bilmem ne, otomatik cevabımızı da attık. Coming soon diyor. Bir hala duruyor burada. Tamam, okuduk. Evet. Ne diyor? Wait until new owner. Sahiplenecek kişiler gelecek galiba. Evet, yeni sahip gelene kadar. Aa, araba geldi. Press the right mouse button to pick up. Ha, köpeği alacağız. Dur, köpeğe gideyim. Bir dakika. Gidiyorum, gidiyorum. Ya. Azorcuğum. Azorcuğum. Evine gidiyorsun. Mutlu bir yuvayla buluşacaksın. Aldık seni, yıkadık. Baktık, temizledik. Ve şimdi gitme vakti. Hadi atla bakalım. Ya, wait for the car to leave. Araba gidene kadar bekle diyor. Arkasından bakıyoruz. Ya bakar mısınız, köpek aileye ulaştı. Evli bir çift satın almış. Yani satın alma daha doğrusu. Sahiplendi. Evet. Bye bye Azur. Seni özleyeceğiz. All missions complete. Bitti. Ne oldu? Demo bu kadar mıydı? Hayır. Thank you diyor. Dur bakalım. Ha, play again, tekrar oyna with kediyle. Bu sefer de kediyle oynama var. Tamam, kediyi de seçeceğiz çünkü. Ne diyor? Upgrade your shelter. Bak, barınağı upgrade etme var. Reputation, yani itibarımızı yükseltme durumu var. Yani doğru insana doğru hayvanı sahiplendirme durumu olabilir. Belki de bir tane hayvan için birçok kişi sahiplenmek isteyebilir. Orada da özelliklere bakmamız gerekiyor. İşte mesela agresif istemeyen birine agresif köpeği verme gibi bir durum olduğunda itibarın düşebiliyor. Öyle şeylerdir diye yorumluyorum şu anda. Tamamen hiçbir fikrim yok. Fazla işte hayvan aldığımızda birbirleriyle böyle oynama durumları da olabiliyor. Tasma alabiliyormuşuz galiba. Adopt more animal. Evet, daha fazla hayvan sahiplenme diyor. Burada kedi ve köpek gösteriyor. Acaba başka bir şey var mı? Neyse, bir de kediyle oynayalım bakalım. Kedide daha farklı şeyler çıkabilir karşımıza. Lazerle oynatma falan vardı. Tamam, burayı aynısı biliyoruz. Tamam, kedi bölümündeyiz şu anda. Kedi bölümüne gidelim. Pisi pisimize bakalım. Pisi pisi neredesin? Burada mesela 3 tane kafes var. 2 tanesi kapalı. Full versiyonda diyor.
Maksimum 3 kedi 3 köpek olarak belki de bakabiliyor olabiliriz. Evet, pisi pisimizin adı neymiş bakalım. Kitty. Kittycik, ne haber Kittycik? Şimdi Kittyciğimizi kucağımıza aldık Kitty'yi. Tasması da var, göğüs tasması, çok tatlışsın. Nereye götüreceğiz bunu? Yıkamada herhangi bir şey çıkmamız. Evet, kliniğe. Demek ki bunun bir rahatsızlığı varmış. Minnak pisi pisimizi hemen buraya koyduk. Ne diyor, ne diyor? Şunu alacağız. Tamam, bu ne? Cımbız. Evet, bir şey girmiş. Aa, şurada gözüküyor. Aa, ne oldu? Ay, çok kötü. Kene mi o? Kene böcek bir şey. Üf, ıy. Zavallı. Ay, attık yere yalnız ha. Dur bir dakika. O kadar da yere de atmayalım ya. Şuranın üstüne koyamıyor muyuz? Heh, şunun içine koyalım. Tamam. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Ha, kafesine geri götür diyor. Tamam, başka bir şey yapmıyoruz. Ha, şuradaki aletleri kullanamıyor muymuşuz? Bir tane cımbızla kene çıkardık. Nereye götürüyoruz? Dur, kedi yeri neredeydi? Ha, kedi yeri burada. Tamam, buna da yemek falan filan alacağız. Pisi pisi atla aşağı. Ne diyor? Bakalım bakalım. Evet, kompütür kullanacağız. Su ve yemek alacağız. Koşalım koşalım. Şuradaki bilgisayar daha yakın sanki. Kafeslere de daha yakın. Bu bilgisayarı kullanalım. Şuradan çıktık, geldik. Evet. Hem kedi hem köpek ortak yemek. Tamam, bunları da aldık. Onları da ödedik. Evet, o zaman devam. Şimdi drone gelecek. Drone'un gelme yeri galiba sadece orası. Sadece orada H var. Aynen, başka bir yerde yok. Nerede? Evet, geldi. Kafama indirsene. <laughs> Burada uzağa attı. Ben oradayım diye. Tamam, bunu aldık. Şunu koy. Şunu da aldık. Tamam. Yemekle gidiyorum. İlk önce yemekle gidiyorum. İkisini birden kucağıma alamıyorum. Yemeğimizi koyalım. Evet. Sen koştur yemeğini ye. Şu şurada dursun. Suyum nerede? Pisi pisimin suyu nerede? Koş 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 koş. Suyunu da koyduk. Ay, nasıl içi yanmış. Canım ya, dur suyunu içsin de sevelim onu. Ne diyor? Bekleyeceğiz onun yemeğini, suyunu falan filan içmesini. Evet, suyu bitti. Suları hemen bitiyor. Bir tane daha su koyalım. Belki bir daha içerler. İçer daha doğrusu. Ha, lazeri gördüm orada.
Dur, sevme var. Şöyle şöyle sevelim. Pisi pisi. Bir de lazerimiz. Evet, şimdi lazerle oynatma vakti. Dur, play diyeceğiz. Demeyeceğiz galiba. Heh, geliyor. <laughs> Ay. Şunların şu lazerde ne anlıyorlar ya. Nasıl koşuyor? Hop. Buraya gel. Hop burada. Hop. Hop, nasıl buradayım? Hop. <laughs> Neyse, kedinin başı döndü. Şimdi yine kamera muhabbetimiz var. Sen buralarda takıl biraz. Kapıyı açsak dışarı çıkar mı acaba? Kapı galiba evet, kendi otomatik kapanıyormuş. Tamam, gidelim yine kamerayla fotoğrafını çekeceğiz ve onu da sahiplendireceğiz. Neredeydi? Other'da yine kamera. Full versiyonda da acaba hep böyle her şey için ayrı kamera alma durumu olacak mı? Yoksa aldığımız kamera büyük ihtimalle herhalde kalacaktır diye düşünüyorum. Bir kolimiz daha geliyor. Evet. Aldık bakalım bu sefer kedinin dur ayakta falan böyle. Gerçi otururken daha güzel oluyor. Aa, uyuyor kedi. Dur. Pisi pisi. Kiticik. Dur. Kitiyi kaldıralım. Heh. Kalk bakalım. Nasıl çekeceğiz bunun fotoğrafını? Şöyle bir şey çeksek. Anam, iki tane çektim. Dur. Yanlışlıkla iki tane bastım. Bir tanesi de yeri çektim. Dur, şunu alacağım. Bakayım, evet bu fena değil. Güzele benziyor. Ötekinde gittim çimleri çektim resmen. İki kere bastım. Evet, ilerliyoruz, ilerliyoruz, koşturuyoruz. Hemen bunu da scan edelim. Aa, burada scan yoktu. Ofise gitmem lazım değil mi? Aynen, aynen. Scan muhabbeti ofiste. Evet, scan edelim bakalım. Buradan Kitty'ye more info dedik. New home. Hop, select. Yeni bir ev arıyoruz. Find a new home değil. Hayır, yanlış yaptım. Heh. Evet, my name is Jordan. Evet, happy, healthy, aggressive istemiyormuş falan. Answer, thank you for bilmem ne bilmem ne. Reputation bölümü buradaymış. Ha, mesela Lucky varmış. Ama bunlar şey full versiyonda. Zelda varmış, kedi. Hasta. Ha, korna çaldı. Şey almaya geldiler. Hastaymış falan. Neyse, çıkalım. Onların hepsi full versiyonda gelecek. Q. Ha, Q'la şey çıkıyormuş. Dur. Ha, güzelmiş. Hayvanın ne durumda olduğu ile ilgili. Tab'a bastığımızda buraları doldurabileceğimiz. Ha, bak buraya şeyleri koyabiliyoruz o zaman. Kamera falan filan belki de oralara koyacağız. Olabilir. Yani full versiyonu çıktığında oynanır bu ya. Oynanır bence, zevkli ve o zaman çözeriz zaten. Kim bilir ne zaman çıkacak. Kedimizi aldık ve gidiyoruz. Haydi bakalım sevgili pisi pisi Kitty. Ha, kedileri konulan küçük kutunun içerisine.
Evet, Kitty'yi de sahiplendirdik ve Kitty de gidiyor. Yine böyle bir kadın bir erkek, onlar sahiplendiler. Mutlu mesut kediciğimizi, pisi pisiciğimizi de teslim ettik ve bütün görevlerimizi başarıyla tamamlamış olduk. Evet, demo versiyonu bu kadar. Back to menu diyelim. Gayet güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Çok eğlenceli hayvanlarla içli dışlı olmak. Kedi ve köpek dışında başka hayvan olacak mı? Onu düşünüyorum. Olmayabilir. Sadece kedi ve köpek üzerinden ilerlenebilir. Burada fazla fazla kediler, fazla fazla köpekler barınağa geldiğinde onların işte tedavileri, yıkanması, osu busu farklı şeylerle uğraşacağız. Onlar çok güzel olacak. Büyük ihtimalle oraya işte kürek falan bir şeyler koymuşlar. Hayvanlar tuvaletlerini yapınca onları temizleme muhabbetleri olabilir. Eğer beğendiyseniz yorumlarda bunu belirtebilirsiniz ve videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Beğendiyseniz full versiyonu çıktığı zaman bu oyunun serisini yaparız, oynarız. Nasılmış bir bakmış oluruz. Hayvanlarla böyle oynamak çok çok zevkli oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.